Herkese yeniden merhabalar. Var Online kullanıcıları için düzenlediğimiz her hafta iki kişiye forma çekilişimizin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Forma çekilişlerine katılmak için Var Online uygulamasını indirip size yöneltilen VAR sorularını evet ya da hayır şeklinde oylamanız yeterlidir. Çekilişimiz uygulamamızda ilk 100'e giren kullanıcılar arasında olacağı için ne kadar çok VAR anketini oylarsanız puanınız o kadar çok artacaktır. Yeni kullanıcılarımız için hemen birkaç örnek göstermek istiyorum. Ekranın solunda bulunan VAR bölümüne tıkladığınızda hafta hafta VAR sayılarını görebilirsiniz. 27. haftada sizlere 11 tane VAR sorusu sormuşuz. Bir örnek gösterelim. Galatasaray Rizespor maçının 67. dakikasında Tarık Çetin'in pozisyonunda penaltı var mı? Evet arkadaşlar, uygulamayı indirdiğinizde bildirimlerinizi de açtığınızda sizlere bu şekilde gelecek. Siz de buna evet ya da hayır şeklinde cevap vererek puan kazanacaksınız. Puan kazandığımızda ne oluyor? İlk 100 listesi belli oluyor. O nerede? Hemen sağ üstte istatistikler bölümünde. Evet, bu listeyi sürekli kontrol etmenizde fayda var. Çünkü puanlamalardan dolayı burada sıralama sürekli değişmektedir. Burayla ilgili geçmiş videolarda da bahsettiğim gibi biliyorsunuz bizler çekilişleri salı günleri yapıyoruz. Listemizin belli olması için pazartesi gecesi bütün puanlar sıfırlanıyor ve listemiz belli oluyor. Eğer sizler salı gününden itibaren oylamalara katılıyorsanız burada kazandığınız bir puanlar bir sonraki haftanın çekilişine yansıyor. Mesela şu anki görmüş olduğunuz liste bir sonraki haftanın listesi. Hemen sağ tarafta puanlama tablomuz var. Bunu da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bizim esas listemiz nerede bu haftanın çekilişine hak kazanan burada. Evet, şöyle hemen size kısaca gösteriyorum. Bu haftanın çekilişine hak kazanan arkadaşlarımız bu kişiler. Evet, ben bu listeyi aldım. Çekiliş sayfasına kopyaladım. Size hemen onu da hızlıca gösteriyorum. Evet, şu anda burada her şey hazır durumda. Eğer siz de hazırsanız hemen bu haftanın kazananlarını belli ediyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın kazananları belli oldu. Birinci sırada Lincoln, ikinci sırada Ronaldo. Evet, kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Kazanan arkadaşlar ne yapacak onu hatırlatıyorum tekrardan. rope@rope.com.tr adresine kullanıcı adı, ad, soyad, adres, telefon, forma, beden ve son olarak uygulamadaki profil bölümünden kullanıcı adınızın yer aldığı yerin ekran görüntüsünü alıp bütün bilgileri eksiksiz olarak rope@rope.com.tr adresine e-mail olarak göndermesi gerekmektedir. Ekipteki arkadaşlar gerekli incelemeleri yaptıktan sonra forma siparişlerinizi verip kargolarınızı gönderecekler. Evet, kazanan arkadaşları tekrardan tebrik ediyoruz. Siz de her hafta düzenlenen çekilişlere katılmak istiyorsanız Var Online uygulamasını indirin, VAR pozisyonlarını oylayın ve çekilişe katılın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.